Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Vestel Android televizyon nasıl sıfırlanır, indirilen uygulamaların hepsi birden nasıl kaldırılır onu anlatmaya çalışacağım. Kumandamızın menü tuşuna tıklıyoruz. Sağ yön tuşlarını kullanarak ayarlara gelip OK'ye basıyoruz. Alt yön tuşlarını kullanarak cihaz tercihlerine giriyoruz. Yine alt yön tuşlarını kullanarak en sonunda bakın sıfırla. OK'ye bastığımızda bu işlem cihazınızın dahili depolamasındaki verilerin tümünü silecektir diyor. Google hesabının sisteme uygulama verilerini bulunan ayarlar, indirilen uygulamalar. Sıfırla tercih etmek için sıfırlaya giriyoruz ve OK'ye bastığımız anda cihazımız sıfırlanıyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.